Harika ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Mary Salon Takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, on altı parçadan oluşan tül üzerine Fransız güpür dantel detayın yer aldığı harika gösterişli mi gösterişli bir ürün. Masamın üzerinde serili olan rengi pudra rengi, pembe rengine de andırıyor. Gerçekten güzel bir ürün. Bir adet masa örtüm var doksana doksan santim ebatlarında, bir adet runner'ım var otuza yüz on santim ebatlarında, iki adet de sehpa örtüm, komodin örtüsü olarak da kullanabiliriz çok amaçlı olarak. kırka kırk santim ebatlarında örtüm bulunmakta. Hemen şöyle daha küçüklerini göstereyim. yirmi, yirmi santim ebatlarında bakın ne kadar güzel komodin örtüsü, sehpa örtüsü çok amaçlı olarak kullanabiliriz. Toplamda on altı parçadan oluşuyor. Az önce dediğim gibi farklı renk alternatifleri var. Siyah, cappuccino, yeşil ve kırmızı olmak üzere. Bakın ne kadar güzel renkler. Gerçekten Fransız güpür dantel detayı da muhteşem durmuş. Sehpalarınızı, masalarınızı, komodinlerinizi süsleyecek bir ürün yine. Evet, Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.